Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te hafta içinin en güzel günü çarşamba akşamı ya. Çarşamba akşamı gibi gün var mı ya?
Yok.
Atalar hocam burada.
Cuma var, cuma.
Radyoların duayeni. Tabii cumayı saymıyoruz canım. Cuma zaten hem mübarek gün hem de kutlu bir gün yani. Kutlanan bir gün. Cuma günü hafta sonunun gelişi. Peki çarşambaları niye bu kadar seviyoruz? Niye mesela çarşamba akşamları insanlar dışarılarda oluyor? Çarşamba akşamları küçük hafta sonu niye oluyor acaba bu?
Aragaz.
Ara gaz değil mi? Tam haftanın ortası. Millet bir gazını atmak için çıkıyor. Güzel bir gündeyiz. Çarşamba akşamı trafikçilerinize 2 saat boyunca yarenlik edeceğiz. Sizi keyifli bir yolculukla evlerinize uğurlayacağız sapasağlam bir şekilde diye düşünüyorum bu trafikte ama hayırlısı bakalım. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Evet, şimdi her zaman yaptığımız gibi trafik muhabirimiz Murat Gaza Basmaz'a bağlanıyoruz ki İstanbul'da biz bu yayını dinlerken trafik ne durumda, nasıl bir şeyle karşı karşıya kalabiliriz görelim.
Şeyi nerede koydun lan? Orada değil. Oğlum. Tamam dur dur dur, şey yapma.
Alo.
Yapma onu. Alo. İstanbul'da trafik durumunu aktarmak üzere Merter Cevizli Bağ'dan... O ne? Su mu?
<laughs> Ne oluyor orada arkada?
Değil mi? Suyu versene oradan.
Arkada... <laughs> Murat Gaza...
Merter Cevizli Bağ'dan istikametine gidiyor.
Bir şey... Abi siz iyi misiniz?
Su mu lan bu?
Murat Gaza Basmaz. Abi arabayı çeksen bir taksi.
Geri... Merter Cevizli Bağ istikametine giderken
Sen neredesin şu anda? Tamam, giderken nerede kaldınız?
trafiğim var ya.
Murat abi, Murat Gaza Bas.
Kapat, seni arayayım sonra ben.
Oğlum bunlar bir şey mi içti?
Kusma! Gerizekalı, arabaya kustun. Allah belanı versin senin.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız hafta boyunca. Çarşambaya kadar bitmiş pillerinizi şarj ediyoruz. Beleşten, bedavadan, radyodan. Şimdi bir kardeşimiz var burada. Gurbetçi sayılır mı acaba bu? Doğan Mert Saatçı konuğumuz.
Evet. Merhaba.
Kendisi Nusa Lembongan'dan geliyor. Nusa Lembongan. Atalar hocam duydun mu böyle bir yer?
Doğru.
Yok, duymadım.
Nusa Lembongan.
Nasıl abi?
Endonezya'nın Bali Adası'nın güneydoğusunda bir adacıkmış burası. Dünyanın en küçük adalarından bir tanesi.
Doğru.
Nusa Lembongan. Doğru mu telaffuz ediyoruz?
Doğru. Nusa Lembongan.
Nasıl düştün? Bir uçak kazası oldu da sen oraya mı düştün?
<chuckles> Yani gittim orada yaşamaya karar verdim.
<laughs>
Sakin bir ada, sessiz bir ada.
Atalar hocam Atalar hocam iş ilanları olur ya böyle internette bazen haber olarak görürsün.
Evet.
İşte dünyanın en ufak en bakir adasında orada yaşayanlara 7500 dolar maaş vereceklermiş. Ama tek şartı orada yaşamakmış. İşte bilmem bahçe işleriymiş falan filan. Bu kardeşimiz de Nusa Lembongan'da ne işçisi olarak gittin oraya?
Öyle gittim. Öyle. Orada işte bitki, daha böyle tarımcılık adına şeyler yapıyorum.
Ha, yani gidip aslında mevsimlik işçi olarak aslında.
Hayvanları falan herhalde koruma altına alma.
Evet, evet, evet.
Kaç bin dolar maaşın var?
12,5 alıyorum ben tarımdan sebep.
12,5 ne alıyorsun?
1000 12.500 dolar.
Şey, Endonezya doları mı?
Yani Amerikan doları.
Amerikan doları alıyormuş hocam. Ya çok zengin bir, anladığım kadarıyla burada tarım yapılıyor herhalde bu adada.
Çevirince ona denk geliyor.
Enteresan şeyler üretiliyor ve burası bir şahsa ait bir adacık mı o zaman, öyle mi?
Hı.
Yoksa o adanın en zengini herhalde 12.500 dolar veriyor.
Hı. <chuckles>
Nasıl gideriz oraya? <laughs> Onu konuşalım biz.
<laughs> Yani
<laughs> Yani hiç o haberlere basmazdım ben. Merak etmiştim. Bu arkadaşımız...
ben böyle zaten kazanıyorum. Mesela geçen sene de Güney Kore'de evlenmek için gidenlere, Güney Kore'nin bir şehrine evlilik için gidenlere 20 bin dolar teklif etmişlerdi.
Aha.
Gittim, evlendim, boşandım.
Gittin. <laughs>
Şimdi buradayım.
Bu işleri kovalayan bir kardeşimiz buradan bir gelir sağlıyor.
Evet.
Böyle de bir imkan var. Peki sıkılmıyor musun Nusa Lembongan'da? Buranın nüfusu kaç?
12.
12.
<chuckles> 12 evet.
12 nüfuslu bir yerde. Sen 13. müsün, 12. misin?
Ben 7. olarak girdim.
Ha, 7.
Üzerine 5 kişi daha geldi üzerime.
girdin. Ada kaç metrekare?
<chuckles> Ya o tamamen bilmiyorum ama Nusa Lembongan iyi, güzel ve güzel bir ada.
<laughs> Kaç artı bir? Nusa Lembongan'da yaşıyor. Nusa Lembongan'dan buraya gelinebiliyor. Endonezya herhalde tek botla mı gidiyorsun?
Evet.
Lastik botla.
Vesait.
Endonezya, oradan Singapur, Singapur aktarmalı.
Ama 12.500 dolar maaşı var kardeşim.
Aynen.
Biz buradan Zincirlikuyu'ya gidemiyoruz yani.
Aynen. <chuckles>
Günü geliyor Söğütlü Çeşme'ye gitmek için akbil dilenen insanlar var bugün bu ülkede. Bu adam bak 12.500'de Nusa Lembongan'da kölelik yapıyor.
Hı hı.
Güzel.
Evet. Yeni bir haber çıktı şimdi hatta İsveç'te böyle şey azlığından ne denirdi ona?
Zengin bir...
Nüfus azlığından oraya gidip yine evlenip bu sefer çocuk yapma şartıyla fakat gidiyorsunuz.
Evet, evet. Onu da yaparım.
Ona da çok heyecanlıyım. <chuckles> Bu ayın maaşını da alayım İsveç'e geçeceğim.
<laughs> Anladım. Çok mantıklı. Genç yaşta bence düşünülmesi gereken bir
Evet.
Evet.
hayat tarzı.
<chuckles>
İsveç'i tavsiye ederim.
Gideceğim.
Bravo, bravo. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjdasınız ve çarşamba akşamını kutluyoruz. Çarşamba akşamı küçük hafta sonu dediğimiz haftanın gazını attığımız bir akşam olduğuna göre bugün de şarjda biraz daha vites arttırıp eğlenmeye başlayacağız derken ciddi bir haber galiba karşımızda.
Hı hı.
Doğan Mert Saatçı kardeşimiz, buyurun.
Japonya'nın başkenti Tokyo'da doğurganlığı artırmak ve aile zamanını desteklemek amacıyla mesai süreleri haftada 4 güne indirildi. Yani bir gün galiba.
Haftada 4 güne indirilmiş.
Evet, mesai süreleri.
Yani haftada 4 gün mesai yapmamız gerekiyor normal. Tamam.
Aynen.
Biz haftada kaç gün yapıyoruz? 5 gün yapıyoruz.
Evet.
5 gün yapıyoruz.
Yani genellikle 4 güne niçin indirmişler bunu?
Tokyo'da nasıl normalde bilmiyorum ama.
İnsanlar
Doğurganlığı arttırmak için Tokyo'da.
boş zamanlarında çocuk yapmaya çalışsınlar diye.
Bir gün. <chuckles> Evet.
O gün mantıklı.
Atalar hocam sana mesela ama boş zaman mıdır çocuk yapmanın önündeki engel? Mesela bizde de yani hafta sonu boş, o gün de yapabilirsin <laughs> muhtemelen.
<laughs>
Hani bir gün daha izin verince çocuk mu yaparsın? Parka bahçeye gidersin.
Yani evet.
<laughs>
İşte fazla yorulmasınlar.
Belki bekarlar için iyi olabilir. O gün dışarı çıkar. O gün belki birini bulur, evlenir, barklanır, çocuk sahibi.
Hmm.
Ama uzun vadede bir plan yani. Bizde mesela bir gün boş verseler Ne yaparsın? Gezersin, tozarsın diye düşünüyorum yani.
Gezerim ya da freelance iş yaparım. Yani yine iş yaparım.
Evet. Peki Japonya'da çocuk yapmak iyi bir şey mi? Minnacık bir adada bunlar çocuk mu istiyorlar acaba? Nasıl yaşayacaklar?
Yani bilmiyorum.
Küçücük bir yer hocam.
Nüfusu azalıyor olabilir.
Nüfusu azalıyor, evet.
Değil mi?
Evet.
Bizden hemen göç alabilirler yani Türkiye'den.
Çok küçük de bir ada değil sanki ya.
Japonya mı?
Evet.
Yani Bağcılar'dan <laughs> kafalarına canlansın diye dinleyicimizin Söğütlü Çeşme'ye kadar falan diye düşün. Kyoto tam Cevizli Bağ gibi Kyoto.
60 milyon.
<laughs> Yani bilmiyorum.
Evet.
Japonya peki göç alıyor mu? Buradan gidecek olan insanlar olabilir belki Japonya'ya. Madem bu kadar nüfus azlığı.
Evet.
Karadeniz'den çok giden olmuş, onu biliyorum ben.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Hımm.
Japonya'da
Giden köylüsünü götürmüş. Hatta Fatsalılar galiba çok.
inşaat yapacak yer de yok Japonya'da. Ne iş yapıyorlar acaba?
<chuckles> Bilmiyorum valla.
<laughs> Pideci ekmek yapıyor olabilirler.
Pideci.
Enteresan. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Atalar hocam, dünyanın başka bir ülkesinde yaşamak isteseydin Türkiye dışında neresi olurdu fikrin? Ama fantazi yapabilirsin yani. Gideceğim orada fabrikada çalışacağım diye küçük sığ bir hayal kurma yani. Özgür düşün.
Yani Avrupa'da Barcelona, Lizbon ya da Londra.
Ne var mesela orada bizde olmayan sence? Seni çeken Barcelona'da mesela.
Nerede?
Barcelona İstanbul'u kıyaslasak mesela.
Ya eksiği yoktur, fazlası da yoktur. Hani kendi kendine göre ikisi de güzel.
Bir hava değişimi olsun senin için.
Hava değişimi olsun. Sen sorduğun için söylüyorum zaten.
Doğan sen ne dersin başka bir ülkede yaşamak isteseydin? Hangi ülke?
Güney Kore.
Güney Kore. Neden Güney Kore?
Güney Kore'ye gidip orada psikolog olmayı isterdim.
Ya bak bu Güney Kore olayını ben anlayamıyorum ya.
Kızları çok güzel.
Ya bırak kızları.
<chuckles>
İzmir'in de kızları güzel. İzmir'e gidip psikolog olmak var.
İzmir'e gittim.
Güney Kore'ye gideceğim.
<chuckles> İzmir'e gittim.
Ya bırakın bu Güney Kore. Bir şey söyleyeyim mi? Bu tamamen sinema endüstrisinin, pop müzik endüstrisinin getirdiği bir yer.
Hayır.
Güney Kore nedir ya?
K-pop ve Güney Kore sineması değil mi?
K-pop da dinlemiyorum.
Gördük. Bak kardeşim gördük. Parazit filminde gördük. Güney Kore'nin bize gösterilmeyen.
<chuckles>
Biz hep Güney Kore'yi böyle ulus gibi, nispetiye gibi gösteriyorlar.
<laughs>
Ama Dolap Deresi'nde filmde gördük. Bunları kafanıza büyütmeyin.
Doğru.
Kafanıza büyütmeyin. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Ben dünyanın başka bir ülkesinde yaşamak isteseydim yine Türkiye'ye kıyaslardım ya. Yine bizim buralar gibi bir yer isterdim herhalde yine.
Ege, Ege.
Yani gönüllü olarak kalkıp da başka bir ülkeye gidecek miyim bilmiyorum yani. Fantazi yapacak olsam belki hani böyle ne bileyim o Tayland'da adalar madalar oralar güzel ama yaşanmaz Atalar hocam. Ülkemiz güzel ya.
Evet, güzel.
Yaşansa bir de burada bir de yaşansa.
Ege, Ege mis gibi.
<laughs> Ege'de yaşanabilir ama yani birçok insan ofis çalışanı bu ülkede. Beyaz yakalı çok insan var. Onların da ağırlıkla Ankara, İstanbul gibi merkezlerde, Ege'de de İzmir'de yani. Şöyle gidip Akyaka'ya dışarıdan çalışayım, bir yandan yelken sörfümü, rüzgar sörfümü yapayım diyemiyorsun işte be.
İzmir, evet.
Evet.
Atalar hocam. Var mı merakın bu tarz sporlara?
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere mi?
Bir daha hayata bir daha geldiğinde.
Bir dahaki hayata aynen.
<laughs> Evet, birçok insan da bunu bekliyor. Biz de bir daha hayata gelmeyi bekliyoruz. Ya da işte bir piyango çıkacak ve biz önceki hayatımızı bırakıp artık yeni bir hayata, değil mi, başlayacağız. Bir hayatın yetmediği ülke. Ben sana 4 tane hayat versen Türkiye'de muhtemelen gene yetmez. Sen dersin ki 5. de yapacağım yani hani.
İstanbul iyidir İstanbul.
Ya ilk hayatında kira ödeme durumunu çözersin belki. İkinci hayatta o tecrübeyle bir ev alırsın. Dördüncüde beşincide Akyaka'ya gidebiliriz ki biz yani olacak iş değil bence.
Evet.
Onun yerine biz bu inançtaysak cennete gidip en azından <laughs> belki başımızı sokacak bedava bir yer buluruz diye düşünüyorum maalesef. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te çarşamba akşamının yarısına geldik. Şarjın yarısına geldik. Saat 18'den 19'u ettik. Trafik biraz dağılmıştır. Atalar hocam şu trafiğin meselesini biz çözemiyoruz ya, trafik meselesini. İnsanların pek çok saati yolda geçiyor ya. Gene çalışalım, gene çalışalım, gene işimize gücümüze gidelim ama o verimli geçsin bari o saat.
Evet.
Yani o saati iş saatine eklesen bence insanlar trafikte olmaktan daha çok tercih edebilir yani. Tabii ekstra mesaisine verirsen.
Kesin.
Mesela böyle bir şey yapabiliriz. Neyse bu trafik çilesinin yarısına gelmişizdir diye düşünüyorum. Bizim programın da yarısına geldik. Bir saat daha buradayız 8'e kadar şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Şimdi şarkılar, türküler, hava da güzel. İnsan tabii ki istiyor ki şöyle sahile gideyim, bir yerde balık yiyeyim. Belki de şu anda biz dinleyenlerden bazıları sahilde balık yerken biz dinliyorlardır.
Çocuklar su verin, su. Su verir misiniz?
Eğer sahilde balık yerken biz dinleyen arkadaşlarımız, dinleyicilerimiz varsa yanlış yapıyorsunuz. Ben olsam dinlemezdim balık yiyin. Neyse, değerli hocam Faruk hocam, her şeyi bilen hocam. Size bazı sorular sormak istiyorum. Hocam şimdi balık keyfi özellikle yazın gündemimize geliyor. Tabii yazın balık ya, bir ilişki kurabiliyoruz.
Doğru, doğru. Doğru.
Hocam bazı balıkların tehlikeli olduğu söyleniyor.
Hı, hangi, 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 hangi,
Zehirli balıklar var ya da işte tutması açısından zor olan balıklar var ya da işte kişiden kişiye alerjik reaksiyon.
hangi,
Sizce mesela örnek verelim. Balon balığı mesela, balon balığı ile ilgili bir örnek.
hangi balıklar? Şimdi oldu. Devam et.
Hocam balon balığı mesela zehirli bir balıktır.
Zehirli balık doğru zehirlidir ama zehirlidir doğru balın zehirlidir ama sen Japonya'ya gittin mi?
Zehirli ama değil mi? Yani hocam şimdi bunu burada söyle. <laughs> Hocam şimdi radyonun şöyle bir sıkıntılıdır.
Japonya'ya gittin mi?
Bunu söylediğin zaman insanlar denerlerse burada bir sorumluluk.
Lan Japonya'da gittim.
Burada bizim bir
Japonya'da deneyebiliyorlarsa denesinler. Japonya'ya gidemiyorlarsa deniyorlarsa kendi sorunları. Balon balığını sen burada Japonya'daki gibi yapayım dersen tamam.
Hocam şimdi tabii doğru. Doğru. Ama yine de hocam başka balıklar da var tabii.
Sıkıntı olacak olmayacak. O senin fakirliğinle alakalı olabilir mi acaba?
Şimdi hocam şimdi bize faydalı biz.
Limon sık. Bir sen Japonya'ya git, beni anlayacaksın.
Hocam benim sorunum insanlara faydalı olmak ya.
Hayır, senin sorunun fakirlik. Fakirsin.
Murat Özsoy'la
HGS hacklenmiş ve insanlara HGS'den mesaj gitmiş. Giden mesajlardan bir tanesi de şu. Şu Bitcoin adresine 25.000 dolar gönderilmezse tüm verilerinizi paylaşacağız diye.
insanlara, HGS kullanan insanlara mesaj attılar geçen hafta.
Verisi paylaşılmayan kaldı mı acaba?
Bence yok.
Herkesin verisi meydanda yani. 25 bin dolar çok demiş. Onu konuşalım.
Çok yani evet bari dolandıracaksın bari.
<laughs> Yani daha önce de pek çok büyük site, alışveriş sitesi, işte bu yemek sipariş ettiğimiz siteler falan birkaç sitede böyle hacklendi. Galiba internet ortamında böyle bir şey bile oluşmuş. Ne diyorlar ona?
Hı hı.
Bir ismi de var bunun, böyle internet gençliği, yayıncı gençlik falan çok kullanıyor. Görüyorum, denk geliyorum.
Hımm.
Portal değil de işte bir şey diyorlar, platform da değil. Orada hocam bizim veriler nerede oturduğun, telefon, melefon geziyormuş.
Elden ele dolaşıyor değil mi?
10 dolara 15 dolara satın alıyorlarmış.
Evet.
Yani artık şöyle bir şey oldu. Bu veriler önemliydi. Bu çağın en önemli datasıydı yani. Kişisel veriler, nerede oturuyorsun, neler yiyorsun, nelere tıklıyorsun falan.
Evet.
Artık önemsizleşti galiba bizim ülkemizde. Bence o 25 bin doları düşürsün yani. Müşterisi giderek azalacak yani bu işin.
<laughs> Evet.
Bizim veriler çarşaf oldu kardeşim. Yani 10 dolara satarsın ancak en fazla. Yazık tabii bu hale gelmemiz.
$25.000 istiyorsa banka bilgilerini de biliyordur o kişinin. Benden istese $25.000
Yani bu
Atarım diyorsun hemen.
gerçekçi olmayacak.
işler, yani inşallah bu şeyleri çok duyuyoruz ama mesela yakalanan da olmadı.
Hımm.
Ben mesela Türkiye'de şöyle bir hacker yakalandı. Şu siteyi hackleyen, patlatan.
Evet.
Ya şöyle ibretlik bir şey vermeden bu olmayacak galiba. Önü alınmayacak. Güvenliğimiz de yerlerde diye düşünüyorum pek çok sitede. Hayırlısı olsun, geçmiş olsun.
Hayırlısı.
Kimin datası çalındıysa muhtemelen biz dinleyen pek çok işte aha şimdi telefona mesaj geldi mi diye telefonuna bakıyor. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
<chuckles>
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Kişisel verilerimizin gizliliği meselesi. İşte bak her haberde görüyoruz. Şu site hacklendi. Bütün kişisel verilerimiz paylaşıldı. Ne bu kişisel veriler? Doğan sen bu konulara biraz daha hakimsin. Nedir bizim çalınan verilerimiz?
TC kimlik numarasından banka hesap bilgilerine, isim, soyisim, telefon numarası, aile bilgileri, ailenin ismi, soyismi, kızlık soyadı falan hepsi dâhil bunlara.
Ne varsa verdik yani.
Evet.
Peki şimdiye kadar pek çok site hacklendi. Muhtemelen benim de bütün bilgilerim yerlerde.
Evet.
Allah'a şükür mü diyelim, başıma bir şey gelmedi yani hani.
<chuckles>
Ne bileyim bir bankadan şuradan buradan arayıp da hesabınızdan çekildi falan demediler.
Hı hı.
İnşallah demezler şu saatten, şu yayından sonra.
İnşallah demezler.
Peki bir şey diyeceğim. Bu kadar çarşaf haline geldiyse nasıl olacak bu iş? Yani bizim şu anda bir risk taşıyor olmamız neyi değiştiriyor?
Yani önlem alabiliriz ama, hani, şey yapmak için söylemek istemiyorum, önlem alınabilir.
Önlem de alamayız değil mi biz? Ne yapabiliriz? Çalınan çalındı.
Böyle nakit tutulabilir.
<laughs> Anladım.
Hani, onu çalamazlar. Bazı soğuk cüzdan şeklinde, hani, bir yatırım yapılabilir. O şekilde.
Yani şimdi benim o soğuk cüzdan falan tam Indira Gandhi olur o zaman.
Geç yani <laughs>
Yani en iyisi yine şeye geliyor yani. Hani bilmiyorum ya, sadece para da değil yani. Birçok şeyin ortada olduğu için hani TC kimlik numarandan bilmem ne.
Hı hı. Evet.
Adına kredi çekiyorlar.
O da olabilir. Yani şimdi telefonda mesela biri sana sorduğu zaman işte annenizin kızlık soyadı zaman ona bile artık diklendiğimiz bir süreçteyiz şu anda.
Evet, evet. Aynen öyle. Evet.
Niye soruyorsun? Hayırdır sen görmüyor musun falan diye ters ters konuşuyoruz. Ama bütün bilgilerimiz internette satılıyormuş 10 dolara 15 dolara.
Doğru, satılıyor.
Yazık oldu. Nasıl yapsak, parasını verip biz alsak silsek mi?
Ya, şey sıkıntı, adam benim $10'a bilgileri satın alsa banka bomboş ya. $10 yok hesapta. Neyi çalacak? Boşuna zarara girecek.
<laughs> Yani.
Beni çalmak isteyenlere buradan söyleyeyim.
<laughs> Yani bu halde olduğu için herhalde genç nesil takmıyor kafaya yani.
Uğraşmasınlar hiç, bomboş. <chuckles> Evet, hiç önemli değil yani.
Bilgilerimi çaldınız ya da şöyle belki 1 dolara ben size verirdim ben <laughs> da diyebiliyor olabilir Kişisel bilgilerin çok da önemli olmadığı bir memlekette yaşıyoruz gibi gözüküyor.
<laughs> Yani en azından Evet.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Guns N' Roses'ın İstanbul'da konser vereceğini 2 hafta önce söylemiştik. Tarih net olarak açıklanmış 2 Haziran'da.
Evet. Evet, benim doğum günümde. Guns N' onu da verdim kişisel bilgiler.
Gerçekten.
TC kimliğim de var.
<chuckles> Aha gitti.
O doğum günümü de verdim.
<chuckles>
Guns N' Roses konserine bilet isteyen arkadaşım var iki tane. Atalar hocam, sen bu işlerin içinde miydin?
İlk konserinde görevliydim ben.
Tamam, şu anki konserine göre sen iki bilet ayarlar mısın bana?
Vay. <chuckles>
<laughs>
İlk çalıştığım işlerden biri olabilir.
Vay.
İki bilet ayarlar mısın diye soruyorum, cevap vermiyor. Ayarlamam diyor yani, tamam.
Bakarız.
Bakarız.
Guns N' Roses'ı peki sever misin? Dedeleri artık. Kaç yaşına geldiler bunlar? Bayağı yaşlanmadılar mı?
60'lar vardır herhalde.
Vardır diye düşünüyorum.
60
Son kez göreceğiz diyebilir miyiz Guns N' Roses'ı?
Bence gitmek lazım.
<laughs>
gidilir.
Gidip bir uğurlayalım ya. Dünya gözüyle görelim.
Evet.
2 Haziran'da nerede konser?
İnönü.
İstanbul'da yazmış ama İnönü mü hocam?
İnönü Stadı'nda.
Evet.
İnönü, İnönü değil.
İnönü Stadı, <clears throat> evet, Beşiktaş'ın stadında. Kocaman devasa bir konser olacak. O zaman elini cebine at da şu Fenomen Türk dinleyicilerine, ama Fenomen Türk dinleyicileri Guns N' Roses ne yapsın ya?
Aynen.
Ya biz ne konser bileti verebiliriz? Bir fikir.
Ön grupta Simge Sağın çıkar.
<laughs> Simge Sağın bileti verebiliriz biz. Hocam böyle şeyler olursa bana haber verin. Bir kampanya yapalım dinleyicilerimize.
Evet.
Konser biletleri dağıtalım. Bak buradan yayında da söylemiş oldum.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te çarşamba akşamını yedik, yedik, yedik. Haftanın ortasına geldik. Pazartesi, salı, çarşamba. Bir şey kalmadı. Perşembesi kaldı. Cuma zaten sayılmaz yani. Yarım gün enerjisinde bir gün çünkü hafta sonuna kavuşuyoruz. O haftamız lanet diyesim geldi ama demek istemiyorum. Bazıları için öyle geçiyor. Benim için bazen öyle geçiyor. Hafta bitiyor. Ama şimdilik sadece çarşamba bitti. Perşembe, cumayı da beraber yaşayacağız. Trafik çilinize derman olmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Atalar hocam buradaydı, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Doğan Mersaçı kardeşimiz her zaman burada. Yarın ben de buradayım. 18'den 20'ye kadar Perşembe akşamı şarjda olacağız. Görüşmek üzere.
Murat Özsoy'la Şarzzz.